İçerik sendromu. Başlarda ciddiye alınmayacak bir hastalık gibi görünse de içerik sendromu öldürür. Hastalığın en kritik noktası içerikleri random atmaktır. İçerikleri random atıyorsa bir kişi, ona yardım edin. Ve like atın. Ya da atmayın, bilmiyorum. Atın atın. Şaka yaptım. Ha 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 ha. Ya komik miyim neyim ya? Ha bir de abone olun yani. Şu tipe baksana, mal ya. Bu mala abone olmayacaksın da ne yapacaksın?
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Akinator'e sorular soracağız ve bakalım bilebilecek mi? Daha önceden böyle videolar yapmıştım ve bayağı bir izlendiler. Çünkü seviyorsunuz böyle yeni şeyleri tahmin eden bir program var anasını satayım. Her şeyi biliyor akinatör. Tipe bak, her boku biliyor. Bugün ona bayağı zor sorular soracağım. Aklıma hiç gelmemişti diğer videolarda yapmak bunu. Bugün Akinator'e zaten kendimizi soruyoruz. Bunu biliyor, beni tanıyor. Bayağı bayağı yakın arkadaşız zaten Akinator'le. Öyle konuşup oturmuşluğumuz bayağı bir var. Ama ona bugün Pavyoncu Bekir'i soracağım, Peç'i soracağım. Tabi Brawl Stars turlarını da sorarım, Brawl Stars karakterlerini de sorarım. İlk öncelikle ben onu zorlayacak bir şeyden başlamak istiyorum. Son gelen karakteri soralım Brawl Stars'taki. Squeak. Squeak biliyorsunuz zaten yeni geldi. Erkek mi? Squeak erkek mi? Galiba erkek. Bir YouTuber mı? Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Bu arada arkadaşlar geçenki videoya seksen sekiz bin like atmışsınız. Vallahi billahi adamsınız siz ya. Gerçekten de çok teşekkür ediyorum. Yani eğer bu videoda böyle bir elli bin like atarsanız gerçekten iyi olur. elli bin yeterli benim için. Yani fazlasında gözümüz yok. Atarsanız güzel olur. Karakterin gerçek mi? Hayır, gerçek değil Squeak. Bir oyun karakteri mi? Evet. Brawl Stars... Oğlum hemen Brawl Stars diyor ya. Karakterin yeşil renkli mi? Hayır. Siyah giyer mi? Hayır. Neon Jungle grubunu? Hayır abi, Brawl Stars'tan dedik ya. Bir robot mu? Hayır. Bingo ve Rolly'den mi? Hayır abi, Bingo ve Rolly ne ya? Bin yaşından ne alaka, ne nasıl?
Ne amına ya?
Aa, mavi renkte. <laughs> direkt direkt buldum. Bir güreşçi mi? Hayır, güreşçi değil. Yaşlı biri mi? Squeak yaşlı değil. Hayır. Pantolon giyiyor mu? Hayır. Karakterin dili hep dışarıda mı? Oo, harbiden de dışarıdaymış lan hep dili. Vay be, ben bunu bile bilmiyordum. Aa, bildi lan. Oğlum nasıl bu kadar hızlı bilebiliyor? Anlamadım ki. Vay be. Akinatör bugün bizi şaşırtıyorsun hacı. Bu sefer kendimi bir sorayım. Bakalım beni ne kadar hızlı biliyor. Yani onu bir test edelim. Brawl Stars'la ilgisi var mı? <laughs> Evet. Yani niye bunu ilk soruyorsun? Kadın mı? Hayır. Görsel sanatla ilgili mi? Hayır. Kütahya? Hayır. Bu ne oğlum? Yeşil renkte mi? Hayır. Yeşil renkte değilim. Siyah giyer mi? Evet, giyerim. Gagası var mı?
Ha gagam var anasını satayım.
Korku filminde oynamış mıydı? Yok, oynamadım. Yol arkadaşım? Hayır. Vampir mi? Hayır. Oğlum düzgün sorular sor. Silah ile mi savaş? Hayır, savaşmıyorum aga. Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet. Gözlerinin önünde saç var mı? Evet. Niye bunları soruyor ki? Hayır. beş seneden fazla video çekiyor. Oha! Benim bunu nereden biliyorsun? Gerçek hayatta var mı? Evet. Skandinav böyle. Hayır. Çocuğu var mı? <laughs> Ya oraları karıştırma Akinator'un.
Hayır. Saçını kazıtıyorum. Abi kazıtmıyorum. Saçım gayet iyi. Hayır. Aga ne kadar saçma sorular sordu bugün ya. Kuzey Yıldızı'nda oynadı mı? Hayır. İkinci yeni şairi mi? Hayır. YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Evet, şimdi biliyor. Evet, Y B J dünyası. Ama dünyası bir kaldır be. Vay be. Evet. Maşallah bildi. Ben merak ettiğim şeyi şimdi soruyorum. Peçi yapalım. Peçi bilirse helal. Türk mü? Evet. Erkek mi? Evet. Bir YouTuber mı? Evet. YouTuber sayılır. Hayal mi gerçek filmde? Hayır. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Peçin var mı? Bir tık var ama. Çocuğu var mı? Hayır. YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Peçin yok. Teknolojiyle ilgili mi? Hayır. on sekiz yaşından büyük mü? Evet. Küçük kız kardeşi var mı? Şimdi Peçin sayılıyor mu şimdi orada? Hayır diyelim. Abisi var mı? Hayır. Hayır. Ama şimdi bunu nasıl yapacak ki? Hangi manyak Peç diye özel bir şey yapar ki? Hizmetçisi var mı? Hayır. on yedi yaşında mı? Hayır. Sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Karadayı? Hayır. Gözlük takıyor mu? Evet. Minecraft videoları çeker mi? Hayır. Asla çekmez. G T A beş videosu çekiyor mu? Hayır. Sana benziyor mu? Hayır. Takma ismi var mı? Evet. Takma ismi var. doksanlarda popüler miydi? Hayır. Gözlüklü mü? Evet. Bir turnuvaya katıldı mı? Kendi şarkılarını mı yazıyor? Evet. Evet. Güzel. Yeşil renkli mi? Hayır. Bir kuşa dönüşebiliyor mu? Hayır. Saç bandı mı taşımakta? Hayır. Bir şarkısı yasaklandı mı? Evet, aslında bir şarkısı yasaklandı gibi. Milat dizisinde oynadım? Hayır. Siyah gözlükle mi ünlü oldu? Ya hayır ya. Müzik yapıyor mu? Evet. bir milyondan fazla abonesi yok. Bir rapçi mi? Yani rap yapıyor sonuçta. <laughs> Bulamayacak. Ama şimdi bulamaması da normal yani. Adamlar direkt Y B J'yi koymuş. Peçi mi koymuş anasını? Ebrar'ı yapacağım arkadaşlar. Ebrar bile biliyor mu onu merak ettim. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Kadın mı? Evet. Seni tanıyor mu? Hayır. Bu arada ben şu an bir izleyici gözüyle yapıyorum. O yüzden arkadaşlar hayır diyorum. Bazıları ben böyle yapınca yapıyor gerizekalılar.
Evet, sen tanımıyor musun? Mallar ya.
Akinatör nereden bilecek benim olduğumu? Normal sıradan bir insan yapıyor bunu. Sarı saçlı mı? Hayır. TikToker mı? Hayır. on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Okula gitmekte mi? Evet. Hiç televizyon çıktı mı? Hayır. Hayır. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Evet. Kardeşi ünlü mü? Evet. Ünlü bir sevgilisi? Hayır. Ebrar. Oha! Y B J ve Garloş'un kız kardeşi. Aa, Y B J'nin kardeşi. <laughs> Aa, ne kadar tatlı fotoğrafını koymuş. Ebrar eskiden daha tatlıydı. Bir de arkadaşlar Lazali'yi soralım bakalım. Lazali'yi ne kadar sürede biliyor. Karakterin bir savaşçı mı? Hayır. <laughs> Lazali savaşçı değil. Gerçek mi? Hayır. <laughs> Yok lan gerçek, pardon. <laughs> Evet, Lazali gerçek. Karakterin kız mı? <laughs> Evet, hayır. Bir YouTuber mı? Evet. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Evet. Ya hızlı bilecek, kesin hızlı bilecek. Çocuğu var mı? Evet. Kız çocuğu var mı? Ya çok hızlı biliyor ya. Evet. Havuç sever mi? Bilmiyorum, seviyor mu? Minecraft'tan mı? Aslında Laz Minecraft'ta çekiyor. Filmdeki ana karakter mi? Yok. Figüran. Nona Live'da yayınlar yapıyor mu? Evet. Vay, bunları da soruyor. Aynı evde kaldım mı? Ya ben kaldım da ben şu an ben değilim ki. Ben ben değilim. Ben aslında yoğum. Hayır. Laz Kopat mı? Laz'ı Laz Kopat diye biliyor. Laz diye bilmiyor. Ne alaka anlamadım. Enteresan. Evet. Bir daha Seli yapalım, onu merak ettim. Bir YouTuber mı? Hayır. Türk mü? Evet. otuz yaşın üstü mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Kız mı? Evet. TikToker mı? Hayır. on beş yaşından büyük mü? Hayır. Hiç televizyon çıktı mı? Hayır. Öğrenci mi? Hayır. Bebek mi? Evet. Babası ünlü biri mi? Evet. Brawl Stars ilgisi var. Evet. Şimdi bildi abi. Direkt bildi yani. Hadi lan. Baga girdi ha.
Aa, buldu. Lazali'nin kızı Aselsina. Vay be. Şimdi bir de arkadaşlar oyuna yeni gelecek Kit karakterini soralım. Bakalım Kit karakterini bilebiliyor mu? Onu merak ettim açıkçası. Çünkü Kit her yerde konuşuldu anasını satayım ve hala gelmedi. Ve şu an yeni güncelleme bayağı bir az süre kaldı. Bakalım onu bilebiliyor mu? Karakterin Türk mü? Hayır. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Ya direkt Brawl Stars soruyor baba. Saçı var mı? Yani Kit'in saçı var mı? Bir dakika. Kit. Ya aslında Kit'in saçı yok bence ya. Aynen. Şu an her yerde konuşulan Kit'e baksanıza. Böyle bir şey. Daha önceden şeye sormuştum. Simsimi'ye sormuştum Kit'i, gördüğünüz gibi anana sor. Yani saçı yok. Hayır. Mavi renkte mi? Yani mavi renkte mi oluyor? Yani siyah renkte bence ya. Siyah renkte aynen. Değer verdim birime. Hayır. Değer vermedim hiç. Karakterin bir hayvan mı? Evet. Bir çeşit kuş mu? Hayır. Hayır hayır. Bir köpek mi? Hayır. Yaklaştın ama. Oha! Brawl Stars oyunundan. Evet. Kedi türünden mi? Evet. Abi bak bunu bilirse Akinatör gerçekten King'sin diyeceğim. Karakterin Ütopya'dan mı? Hayır. Kit. Hasiko. Baba bunu nasıl bildin? Oha! Arkadaşlar <laughs> oyuna gelmemiş karakteri bildi lan. Ananı babanı. iki bin yirmi bir bak. Vay be. Oğlum Kit karakteri gelsin ya. Lütfen gelsin. Gerçekten çok güzel olur. Yani artık Supercell Kit karakterini getir. Hele hele bu sezonda bekliyorum. Zaten on on beş gün falan kaldı yeni karaktere. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şu videomu izlemesini gidin izleyin. Bunu da izlemesini gidin izleyin. Bu akşam da canlı yayındayız. elli bin kupa olacağız. Hadi bay bay.